Perfect'te sadece Ü D S değil, ben genel İngilizce'ye de geliyorum ve e, güzel günler geçti. Hatta Face'te de paylaştım. Gerçekten e, açık yüreklilikle söyleyeyim, Perfect'te her şey gerçekten perfect.
Buraya başlamadan önce test tekniğinden öte aslında genel İngilizce bilgimi de geliştirmek istemiştim. Ee, diğer dershanelerden farklı olarak burada bunu yakaladığıma inanıyorum.
Kaliteli bir kurum, öğretmenleri.
Kesinlikle öyle. Ben memnunum yani, genel İngilizce aldım. Daha sonra Ü D S grubuna geldim.
Her iki programa da katıldım.
Memnunum yani.
Perfect English'e arkadaşlarımın önerisi üzerine geldim. Siz de gelmelisiniz. Çok memnun kaldım.
The best teachers, with the best curriculum, with the best methods, the most modern, up-to-date information and methods.
Bence mükemmel.
Ee, öğretmenler bakımından çok iyi.
Biz sizin için Ankara'yı dolaşmaya devam ediyoruz. Şimdi Perfect English'e geldik. Dil Eğitim Merkezi'ne. Burada İngilizce nasıl öğrenilir, ne kadar sürede öğrenilir? Ee, gelin hep beraber profesyonellerinden dinleyelim.
As to why they think Perfect English is one of the best academic schools in Ankara. Come and visit us, come and speak to us, find out for yourself what makes Perfect English better than everybody else.
Diğerleri anlatırken biz öğretiriz anlayışıyla yola çıkan Perfect English Eğitim Kurumları yılın en iyi dil okulu ödülünü almaya hak kazanmıştır ve onun başkanı, başarılı genç idealist yönetim kurulu başkanı Sayın Zafer Baykal da zaten sahneye çıktı.
Her zaman söylüyorum, sizin için geziyoruz, dolaşıyoruz, araştırıyoruz. Neden siz en iyi öğrenin, en iyi bilin diye.